Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Lost Ark hakkında konuşacağım. <clears throat> Öncelikle oyunu çok uzun süre oynama ve deneme şansım olmadı. Ama al satına girdiğimiz için de azıcık da öğrenmemiz lazım deyip oynamaya başladım. Ortalama 20-30 saat aralığında böyle bir çara sahip olabiliyoruz. Bunun üstüne bir 10-15 saat daha oynarsanız gold kasabilecek, farm atabilecek hale geliyorsunuz. İlk başta oyundan kısa kısa bilgi vermek istedim. Ondan sonra da diğer konuya geçeceğim. Oyun temel olarak çok fazla mobu çok hızlı kesmenizin üzerine dayalı bir oyun. Aslında bir tık Diablo'nun kötü hali gibi. Fakat endgame content olarak çok daha zengin. Oyunda tek karakteriyle çok fazla gold kasma imkanınız yok. Ama her Steam üzerinden hem oyun ücretsiz olduğu için hem de 6 tane char açabiliyorsunuz. Char'larınızdan birini yüksek level yaptıktan sonra <clears throat> çok rahat bir şekilde 30 level char açıyorsunuz. Yani oyun size bunu hak olarak veriyor. Onun dışında oyunda dezavantaj olarak bazı şeylerin limitleri var. Örnek veriyorum, istediğiniz kadar dungeon'a giremiyorsunuz. Günlük belli bir hak veriyor. Bunun gibi olaylar olduğu için yani güzel bir gelir etmek için çok fazla char kasmanız lazım. Ha, kimi insan için bu çok sıkıcı olabilir, kimi bunu tercih edebilir. Ben hani char kasarım, haftada bir iki gün gelir, maaşımı alır, devam ederim modunda da düşünebilirsiniz. Ya da boşluğa düştükçe de oynayabilirsiniz. Çünkü piyasası çok düşüğe asla gitmiyor. Yani oyun çıkalı bir yılı geçti sanırım. Ve asla hiç kazandırmıyor denecek kadar düştüğünü görmedim. Biz de elimizden geldiğince yüksek fiyatlar vermeye çalışıyoruz. Açık alım üzerine alımlar yapmaya başladık. Bu Discord kanalımızdan kontrol edebilirsiniz. Herhangi bir güvence probleminiz olmasın. Benim sponsorum değiller, direkt ortağıyım. Alımları direkt bana yazabilirsiniz veya ben müsait değilsem Ege alımını yapabilir. Temel olarak bahsedeceklerim bunlar ama oyunu biraz görmenizi istediğim için bir tane Chaos Dungeon'ına gireyim dedim. 1300 gear score, oyunda da gear score kasıyorsunuz bu arada. 1300 gear score üstünde daha çok, yani daha doğrusu şu an gold gelmiyor benim karakterime. 1300 gear üstündeki dungeonlardan geliyor sanırım. Gold kasmayı öğrendikçe de onun hakkında da video yapacağım.
Onun dışında bir de görüntüsü, yani Kore oyunlarının çoğunun görüntüsü böyle açıkçası. Daha çok anime vari bir görüntüye sahipler. Biraz mobil oyunu andırıyor görüntüsü ama kimi insan da bu tarz görüntüyü seviyor. Yani görüntüsüne oyunların çok bir şey söyleyemiyorum. Çünkü dediğim gibi herkesin kendi zevkine göre değişiyor. Bana göre New World'ün görüntüsü çok güzel fakat kimi insan da Final Fantasy'nin görüntülerini beğeniyor. Ondan dolayı bir şey diyemiyorum. Estetik tarzdır ama kendi oyununun, yani bu tarz görünen oyunlar içinde kötü durduğunu söyleyemem. Bana hitap eden bir görüntü değil. Habire vereceğim tavsiye olarak oyuna tek başınıza başlamanızı çok önermiyorum. Ha, tek başınıza başlayıp tabii ki gelişebilirsiniz fakat birden çok kişi başlamanın şöyle avantajı olacaktır. Siz şimdi dungeon dönerken insan ihtiyacınız olacak. Abyss Dungeon'larda falan minimum 4 kişi olması gerekiyor. Yapan kişi yok mu bundan dolayı mı diyorsun diyeceksiniz. Hayır, yapan kişi var fakat sizin leveliniz, gear'ınız düşük diye almıyorlar. Girmeniz gereken dungeon o oluyor ama millet almıyor gear'ınız düşük diye. Büyük ihtimal seri seri farm atıyor insanlar da. Bunun gibi birkaç problemle karşılaşmamanız için 4 kişi 5 kişi başlarsanız eğer bir ekibiniz varsa çok daha hızlı bir şekilde progres edip gelişebilirsiniz. Eğer tanıdığınız biri varsa elbet tanıdıkları vardır oyun içinde. Onlarla başlarsanız çok hızlı gelişirsiniz. Bir main quest chain'i var. Ben 20-25 saat aralığında bitirdim sanırım. Fakat ikinci oynayışta oyunu öğrenince çok daha hızlı olacağını düşünüyorum. Her oyunda öyle. İlk başta New World'de içeri 60'a kasmamız 5-6 gün sürüyordu. En son 18 saatlere kadar düşürdük. Hatta bazı arkadaşlar 11-12 saatlik kanıtlı halde yapanlar da var. Bu şekilde. Ben oyun hakkında genel bilgim çoğaldıkça, tabii şu aralar Diablo'dan dolayı çok zaman bulamadım. Size detaylı olarak nasıl gold kasılır, neler yapmamız lazım, progresimiz nasıl olmalı, bunlar hakkında da ayrı ayrı video çekerim. Şimdiden herkese bol kazançlar. Satış Discord'umuzun linki açıklamada bulunur. Oradan katılabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı, aklınıza takılan bir şey varsa da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Herkese bol kazançlar.